Bugün size bir değil iki tane harika tarifim var. İlki altı böyle irmik helvası, böyle tane tane ağzınızda ısırdığınızda dağılacak. Üstü ise böyle çikolatalı serin bir muhallebi. Birazcık file bademle de kıtırlaştırdık mı aman Allah'ım çok acayip oluyor. Ağzınızın içi önce o bademli lezzetle doluyor. Sonra da o helvanın tadını alıyorsunuz. Sonra da bayram. İkinci tarif ise fırında bir makarna ama sosu beşamel gibi gözükse de alakası yok. Hafif yoğurtlu, sarımsaklı ve böyle ekşimsi, tatlımsı müthiş bir sos ve daha da güzeli tavuklu. Ve yapması bildiğimiz bütün tariflerden çok daha da kolay. Önce helvamızı kavuracağız. iki bin yirminin helvasını kavuruyoruz diye de düşünebiliriz. Bol gibi gözüken ama kocaman bir tatlının yağı olacağı için yüz gram dolu dolu tepeleme refika kaşığıyla üç çorba kaşığı tereyağı diyebiliriz. Bu tereyağını eriteceğiz. Bu arada bu da çok güzel bir tarif tabii. Buradaki bu helva tarifini aynı bu kapaktakini yapmak için, yani dondurmalı irmik helvasını yapmak için de kullanabilirsiniz. Çünkü benim irmik helvam güzeldir. Şimdi bu üç çorba kaşığı tereyağı, üç yüz gram irmik kullanacağım. Şimdi böyle bir bardak yaklaşık yüz seksen gram. Bunu direkt içine döküyorum. Ben üç yüz gram kullanacağım için yaklaşık bir bütün bardak, bir de o bardağın dörtte üçü gibi düşünebiliriz. Böyle üç yüz gram ediyor. on dakika falan ezerek kavurmak gerekiyor bunu. Sonra bunun içine karanfilin bir böyle sert kısmı var. Bunu da e, ısındıkça tat daha çok çıkacak diye direkt içine atıyorum. Bir de ayrıca bu top başları var. Bunlar hafif kahverengilik yapacak ama müthiş, böyle olunca tadı çok daha fark ediyor. Şimdi bunu tatlı tatlı kavuruyorum. Bu biraz aslında çiğ köfte yapanlar da bilir. Şöyle bir tarafta toplayıp sonra ahşap spatula ile bunu böyle ite ite hem eziyoruz. Yani ezdiğimiz zaman aslında her tanenin yağdan nasibini, ateşten nasibini alması için aslında bu ezme dediğimiz şey. Öbür tarafa itiyoruz. Sonra bu tarafa mı geçti? Aynı şekilde tekrar. Şimdi buna iki yüz elli gram şekerim var. Bir bardak dörtte bir gibi düşünebiliriz. Şeker. Helvada kimileri süt kullanıyor, kimisi su. Su. Ben en güzel dengenin yarısı su yarısı süt olduğuna inanıyorum. O da bardak olarak yaklaşık üç yüz elli mililitre. Neredeyse irmik kadar da e, süt anlamına geliyor bu bardak olarak. Su da sütten bir tık daha az. Yani bir full bardak ve bir buçuk gibi. Bir buçuktan fazla oldu, hepsini koymayacağım. Şu kadar koydum. Ateşe koyuyorum. Karıştırıyorum.
iki bin yirminin helvasını kavuruyoruz dedik ya. Kazalar, belalar ülkemizden bundan sonraki yıl için eksik olsun inşallah. Sadece ülkemizden değil, dünya içinde kimse açta açıkta kalmasın. İhtiyaçlı, muhtaç olmasın. Muhtaç olanlar var olanlarla bir araya buluşabilsin. İnsanlar birbirlerinden yardım etmekten mutlu olsun. Amin.
Amin.
Ben de bir son çevirebilir miyim?
Hadi tabii ki.
<laughs> Evet, şimdi artık bak ses.
<laughs>
Burada bak çok önemli. Bak ses nasıl değişti? Tam kum. Kum gibi oldu. Sütte kaynadı. Yani süt, su, karışım, şekerim olan şey de kaynadı. Şimdi ilk başta tabii çok kızgın ya. Fokur fokur edecek. Burada dikkat edin. Önce azıcık koyun. Sonra biraz daha, biraz daha. Şu an tabii müthiş kokuyor. Üzerine biraz daha toz tarçın. Böyle bir yarım çay kaşığından biraz daha fazla koydum. Asıl önemli olan, gerçekten önemli olan şey de bir tutam da tuzu. O böyle tatlılığın dengesini güzel, yani tatlı böyle güzelce dengeleyebilsin diye. Şöyle birazcık tarçın da hafif bir topak gibi oluyor. Onu şöyle hızla bir çırpıyorum. Karıştırdık. Ve böyle göz göz olmaya başladı. Artık altını kapatıyorum. Şu an böyle cıvık gibi duruyor ama bu birazdan şişecek. Ve tam o istediğim kıvama gelecek. Kapatıyorum. Şimdi irmiği bir güzelce böyle bir havalandırdım ve üstüne fazla nemini alsın diye bezimi koydum. Artık muhallebimi yapabilirim. Bir litre sütüm var. Onu direkt hop böyle koydum. Ve bir bardak şekerim var. O da iki yüz gram. Onu da direkt koydum. İrmiğim var. O yüz yirmi gram kadar. dokuz çorba kaşığına aşağı yukarı denk geliyor. Filiz'in bu böyle hani makarnalarını güzel yapan, önce biliyorsunuz makarna irmik yapılıyor, oradan makarna yapılıyor. İşte bu irmik o irmik, o yüzden daha lezzetli. Bunu da direkt içine koyuyorum. Bir pakette vanilin. iki kaşık, iki çorba kaşığı da kakaoyu şimdiden koyuyorum. Çikolatamı en son ekleyeceğim. Ocağın altını açıyorum. Bunların hepsini güzelce karıştırıyorum.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, bir, bir. Hadi ya.
Bir.
Olmadı.
Yok olmadı.
Tamam, iki kere üç gideceğiz. İki kere bir gideceğiz. Sonra buraya gelecek. Şimdi bak. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
İki kere üç yapıyoruz o zaman.
Bir, iki, üç. Ha. Bir.
İki, üç.
Allah. Harikayız. Damat halayı bilmiyorum ben. Diyarbakırlıyım.
<laughs> Helvaları hak ettik bu perspektifle. on sekiz santim bir tane şeyim var, kalıbım. Bu kalıbın içine şöyle, şöyle yağlıyorum ki olası bir yapışmada tereyağıyla. Böyle bir kelepçeniz yoksa bir tane karton alıp onun üstüne pişirme folyosunu veya pişirme kağıdını şey yapıp böyle bir kalıba çevirebilirsiniz, aklınızda olsun. Şimdi bu helvayı direkt içine koyuyorum. Böyle karanfilleri de artık işlerini gördüler, alabiliriz. Benim bu arada annem böyle minik bir kutucukla karanfil tutar. Biz çocukken çok üşüdüğümüzde bize karanfil verirdi. Ben hep şey için zannederdim hani o ağız kokusu falan. Ama aslında üşümeye de inanılmaz geliyor. Bu arada lüp lüp etmeye başladı. Normal irmikli muhallebiden bir tık daha koyu yapacağız. Bütün helvayı koydum. Ellerimle şöyle bastırıyorum. Burada lütfen iyi bastırın çünkü hani arada boşluk kalıyor helvada. Evet şöyle. Mükemmel de olmak zorunda değil. Sadece hani arada boşluk kalmasın ki o pastalık hissi azalmasın. Artık böyle görüyor musun? Gözler böyle iyice kocamanlaştı. O kocamanlaşınca artık altını kapatıp evet çikolatayı veriyorum. Kaşığı hafif ıslatıyorum ve ondan sonra şöyle bir çeviriyorum. Çok da böyle hem parlaklığını alsın istemiyorum. Hem de çok sulandırmak istemiyorum ama azıcık da düzeltiyoruz. Şimdi bu böyle soğuyacak. Soğuması yaklaşık böyle bir, bir saate alıyor. Mümkünse vaktiniz varsa bir saat, bir buçuk saatte lütfen buzdolabında bekletin. Bizim o kadar vaktimiz olmayabilir ama ben bir kenara koyuyorum şimdi. İlk başta şimdi suyum kaynıyor. Onun içerisine birazcık tuz koyuyorum. Biraz değil, hatta epeyce koyuyorum. Bu makarnanın hani tuzunu bu bol sudan alsın. Tam bir paket yani yarım kilo makarnayı bunun içine Allah döktüm. Neden ben filiz kullanıyorum? Bir, yüzde yüz Türk buğdayı, yani Türkiye'de Türk çiftçilerinin anlaşmayla ürettiği buğdaylar ve ben hani bayağı bir gezdim. Çiftçilerle de konuştum. Çiftçileri mutlu olan çok az üreticiden bir tanesi ve bu çok çok kıymetli. Şu an ilk başta soğuk ya, yani birazcık kendisi soğuk olduğu için dereceyi düşürdü ya. Kapağını kapatıyorum. Bir dakika içerisinde falan kaynamaya başlayacak. Sonra açacağım. Her e, makarnanın pişme süresi var. on dakika diyor. Ben bunu fırında pişireceğim için sadece altı dakika pişireceğim. Kalan dört dakikasını fırındaki pişmeye koyacağız. Bu süreler çok önemli. Tadı inanılmaz değiştiriyor. Türkiye'de ortalama sanırım yirmi ya da yirmi iki dakika. Yani on dakika daha haşlanması gereken bir şey. Tipi çok büyüyor, içine çok su alıyor ve tadı ve hazmı Hop, yakaladım. Tadı ve hazmı, hatta glisemik endeksi, yani kanımıza onun şekerinin karışma süresi bile değişiyor. O yüzden o üstündeki dakikada pişirmek çok önemli. Şimdi o bir taraftan kaynayacak. Şimdi tencereye birazcık zeytinyağını koyuyorum. Şimdi azıcık tuzluyorum şöyle. Tavuklar, pişecek tavuklar varken bunun lezzetli olması için birkaç tane öğe var. Bunlardan bir tanesi soğan. Dört parçaya böldüm. Üç diş sarımsağım var. Şimdi bu kerevizleri de, soğanları da, sarımsakları da içine atıyorum. Tavuklarım güzelce mühürlendi. Mühürlenmeye devam ediyor. Şimdi makarnasını tavuklara su olarak kullanacağım. Bak işte makarnanın bu diri diri hali müthiş önemli. altı dakika, daha fazla değil. Kilit başarı şeylerinden bir tanesi bu. Makarnanın da o hafif nişastalı güzel şeysi tavuklara gelmiş oldu. İçinde soğanımız var, kerevizimiz var. Şöyle bir iki dal kekik atıyorum. Kekik yoksa evde kuru kekik koyabilirsiniz ya da biraz maydanoz koyabilirsiniz. Birazcık da karabiber tadı hoş. Karabiberi de şöyle koydum. Rengini biraz bozuyor, biraz koyulaştıracak da. Ama tadı çok çok daha güzel oluyor. Şimdi neden önce makarnayı haşladın Refika derseniz, onun sebebi makarnayı birazcık soğutmam gerekiyor istediğim paçayı yapabilmek için. Yaklaşık düdüklüde düdüklü yukarı çıktıktan sonra altı dakika yedi dakika içerisinde o böyle hani tavuk kendini bırakıyor. on dakikaya kadar da hani diğer sebzeler vesaire hepsi güzel tadını çıkarsın. Benim düdüklüm yok Refika derseniz de yarım saat haşladığınızda yarım saat otuz beş dakika yani kendini tavuk bırakana kadar tamamdır. Şimdi o bir taraftan olurken burası aslında biraz yoğurt çorbası yapmak gibi.
Evet.
<laughs> Ee, bunun içine üç çorba kaşığı un. Sonra yumurtanın sarısını alacağım ve sarımsak. Buna ayrıca üç kaşık da sirke. Hop. bir, iki, üç. Sonra bunun altını açıyorum. Mesela eskiden beyazını da ekliyordum ama beyaz eklendiği zaman hafif böyle bir pıhtı pıhtı onun kendi pıhtılığı oluyor. Burak'a bunu tattırmak istiyorum. Dümdüz sarı bir şey var gibi burada ama.
Hiç öyle değil ama.
Darananam, darananam. Tavukları şimdi güzelce dideceğiz.
Oo. Hiç haşlanmış gibi değil ha.
Hafif başta kavurdum ya, onun için. Ben mesela kereviz nedir? Kereviz hani seven var sevmeyen var. Ama tavuğun o böyle bayık bazen bir tadı olabiliyor ya. O bayık tadını tamamen engelliyor ve müthiş oluyor.
Burak onu diderken ben de bu sarımsaklı yoğurtlu olan karışımı ısıtıyorum biraz daha. İçine buradan şimdi düdüklüde kaynamış olan bu suyu azıcık azıcık ekliyorum. Hem makarnanın hem tavuğun haşlandığı su.
Yani bu bizim Anadolu versiyonu beşamel mi aslen?
Daha biraz daha farklısı ama bence beşamelden daha güzel. Son olarak buna azıcık da tereyağı ekliyorum. Çorba kaşığı kadar. Zorunlu değil. Aslında hiç yağ koymadık bu zamana kadar. Biraz sadece tavuğu kavururken azıcık. Bu yemeğin bütün yağı bu olacak. Öze dönüşün olmasında çok büyük etkisi olan çok sevdiğim bir Soner Bey var. O gelmişti. Soner Bey, ben, ben çok tokum. Pek bir şey yiyebilecek gibi değilim Refika falan. Ya Soner Bey ben, ben bunu yaptım, bir elimden tadın hani bir de güzel olmuş falan. Sonra getirdim böyle, ben dedi bir çatal alırım bu fazla. Ya siz... Biz de dedim burada boğaz çok, hani kedilerde var, köpekler hepsi, yani en kötü onlar. Yani siz hiç merak etmeyin. Ama tabii bir dakika sonra tabak <laughs> silinmişti çünkü çok güzel oluyor. Ağırdı yani beşamel ben çok fazla yiyemem. Bu o yüzden benim için müthiş bir buluş oldu. Güzelce artık böyle kaynadı, artık kapatıyorum. Ve artık her şeyi birleştirme zamanı geldi. Makarnaları böyle tabana dağınık şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bu lezzetli suyundan birazcık gezdiriyorum. Bu kadar da kalmış tavuk suyum var. Bu altın değerinde. Bunu bir çorbaya kullanabilirsiniz. Hemen kullanacak bir şeyiniz yoksa, ki ben öyle yapacağım. Şimdi buzdolabı buz kabının içerisine soğuyunca tık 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 koyacağım ve bunları farklı yemeklerde tık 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 harcayacağım. Sonra bu güzel yoğurtlu karışımdan tüm makarnaların bu güzel lezzetli sostan nasibini aldığına emin oluyorum. Sonra bir katman tavuk. İki tavuğun göğsü inanılmaz bereketli oluyor. Sonra bir kat daha makarna koyuyorum. Ardından tavukları tekrardan. Üstüne üçüncü kat makarnayı da yerleştiriyorum. Sonra sosun büyük bir kısmını da yerleştiriyorum. Sonra üzerine bolca dil peyniri ve son kalan sosu da ekledim. Artık fırına girmeye hazır. Bu haliyle ızgara artı fanda iki yüz yirmi derecede on beş dakika pişecek. La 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 la. Ben galiba şarkı söylemeyeyim, yemek yapayım değil mi? Hop. Bu haliyle yemek de çok güzel ama iki tane daha küçük dokunuş var. Böyle bir dakika kendine gelmesi lazım bu tip şeyler fırından çıkan. Biz de o sırada acılı bir yağ yapacağız. Tereyağını eritiyorum. Tereyağını eritirken yağın sütüyle kendisinin ayrılıp kahverengileşmeye başladığı noktada pul biber o zaman girmesi gerekiyor.
Ve ocağın altını kapatıyorum. Hiç siyahlaşmaması, kırmızı kırmızı kalması önemli. Bak burada böyle çıtırtısı var. Yumuşacık halde var. Çıtır çıtır da var. Bu işte hani sosun bu tırtıkların arasında. Şu an burasının böyle sarımsak, sirke falan koktuğunu. Bak bir tanesi böyle çıtır çıtır yedi. Ama yumuşak yumuşak yedin. Buna böyle bir o ekçinin üzerine bir parça daha şöyle helva yapar gibi. Bir böyle yapıyorum kaşığı. Bir böyle sıyırıyorum. Sonra bir daha böyle sıyırıyorum ki şöyle bir yoğurdu olsun. Ve cos diye yağını döktük mü? Acılı yağını. Maydanoz koyabiliriz. Bunu istersek böyle daha bu geleneksel bir tabak Burak'ın tercihi oldu. İstersek böyle daha havalı yabancı restoran tabağı diyelim şöyle. Bak çok acayip, sadece tabak değişimi. Yemeğin hissini de aslında tabağın ne kadar değiştirdiğini fark etmek için güzel bir tecrübe. Bu acılı yağ tarifin önemli kısımlarından biri. Bunu böyle güzel bir yılbaşı akşamı yemeği olarak da yapabilirsiniz. Önceden hazırlayıp pişmesini son on beş dakika yemek saatine denk getirebilirsiniz. Galiba bunu bitirip tatlı yapmamız lazım Burak.
Önce bunu bitirelim.
Sonra tatlı yaparız. Heyecan dorukta pastam hazır. Böyle üstünü çıkarıyorum ve ondan sonra birazcık file bademi var. Olması şart değil. Böyle etrafına yayıyorum. Ortasında biraz narım var. Böyle güzel minik yakut taneleri gibi. Bir tane de nane koyduk mu pastaneden aldığımız bütün pastalardan daha güzel bile olmuş olabilir. Bir dilimde böyle mükemmel bir dilim çıkıyor. Ve bu pasta ne kadar serin yenirse o kadar iyi. Şimdi bak hocam şöyle çok acayip bir şey yok mu?
Japon cheesecake mi diyorlar?
Aynen, Japonlar yapıyorlar, wow deniyor. İşte bizim güzelim irmiğimizin, ki irmiğin bunları yapabildiğini bence dünyada bilen pek yok.
Bu senin küçükken pastayı yemediğin için yaptığın bir şey olabilir mi?
Ya bunu yeni yaptım. Öyle olsa çok isterdim ama gerçekten ben çocukken ilkokul üçe kadar falan bayağı zayıf bir çocuktum ve şey, arkadaşlarım doğum günlerine gitmem gerekir ve o doğum günlerinde pasta yemem gerekirdi. Doğum günlerine gitmek istemezdim.
Ben bayağı sandalye kapmacada böyle gıdım gıdım giden <laughs> pislik çocuk, hepsini yiyen, kola fantayı karıştırtan.
<laughs> Bir tek pastayı yemiyordum, o da şey rulo.
Geçen hafta yaptığımız.
Burak geçen hafta başka bir boyuta taşıdı.
Kütük boyutuna taşıdı.
Biz de böyle. Bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Önümüzdeki günlerde daha çok yeni yıl içinde böyle alternatifler olsun istiyoruz. Bye bye. <laughs> Bye bye.
Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ve de aşağı yazdığınızda ben yürekleniyorum. Bu ara tek işim zaten video çekmek, yemek denemek ve sizin ne yazdıklarınızı okumak. Güzel şeyler yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.